Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 5 Ocak Çarşamba Bursa At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bugün bir Adana analizlerine bakalım. Altılı ganyanı yakaladık arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün birkaç arkadaşımız beni cepte aradı. Teşekkür etmek için. Ben müsait değildim. Cevap veremedim. Kusura bakmasınlar. Hepsinden özür diliyorum. Yani teşekkürlerini almış olayım arkadaşlar. Şöyle kısaca bir birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. 7 plasa için 4-5 dedik. 4 numara geldi. Altılı ganyanın ilk ayında 1 numara Dream Speed geldi. Sizlere 3. sırada önerdiğim bir at arkadaşlar. Burada 3 numara Bükeş geldi. 5. sırada önerdiğimiz bir at arkadaşlar. Burada 2 numara Astrolog geldi. Banko dedim arkadaşlar sizlere. Buraya 1-3-6 dedim. 6 numara Oğuz Boylu geldi. Burada 4 numara Grey Runner geldi. 5. sırada önerdiğim bir at arkadaşlar. Size söyledim takipte bir at arkadaşlar. 1-3-7 orta ölçekli kupalar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4-6'yı değerlendirsinler dedik. 4 numara Grey Runner geldi. Burada Duayenoğlu geldi. İkinci sırada önerdiğim bir attı. 9-2, 3-1-10 orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. İkinci sırada önerdiğim bir at arkadaşlar. 13 el oran var arkadaşlar. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. 3500 TL gibi bir ikramiye verdi. Yanına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, ben tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa ben tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, ben tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, ben tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yani Bursa'da gün üzerinde 8 koşu bir program vardı. Saat 1.30'da birinci koşuda dörtlü ganyan, saat 2.30'da üçüncü koşuda altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. Dörtlü ganyan oynamak isteyen arkadaşlarımız için. Şartlı 4. 4 yaşlı Araplar 1300 metre kum. Burada 4 numara gündüz düşü banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 2'de ikinci koşu. Handikap 14. 3 yaş İngilizler 1300 metre kum. 7 plasa oynamak isteyen arkadaşlarımız için bir numara Satoshi diyeceğim. Size devam dönerdim. Takime bir at.
Saat 2.30'da 3. koşu Handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre kum. Altılı ganyan başlar. Burada ilk atım 1 numara Almaskalaro. Kilosu ağır da olsa takimde bir at. Daha sonra 2 numara Casa Grande. Daha sonra 5 numara Battle Wolf. 8 numara Fire Macto. 9 numara Funky Frit. 7 numara Mortadella. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu 6 at yeterlidir. 1, 2, 5, 8, 9, 7. Bir oynayan arkadaşlarımız 10 numara King Leonidas, 4 numara Spring Break ve 3 numara Lord of Time değerlendirebilir. Saat 3'te 4. koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Burada 7 numara Bilşen alternatif bankodur. 7 numara Bilşen alternatif bankodur. Rakip önce 1 numara Goodweave, daha sonra 5 numara Senekuş Rüzgarı. Saat 3.30'da 5. koşu. Handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum. Burada ilk atım 4 numara Buz Kralı. Daha sonra 2 numara Fırat'ın Öfkesi. 5 numara Ciğerpare. 3 numara Özbilgin. 6 numara Musi. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. 1 numara Turtaki. Arkadaşlar hepinizden özür dileyerek bir sürü şeyi. Arkadaşlar tekrar kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Şöyle kısaca bir tekrarlarsam arkadaşlar. 4, 2, 5, 3, 6, 1 dedik arkadaşlar. Saat 4'te 6. koşu. Altılı ayağının 4. ayağıdır. Kısa vade 6. 4 ve yukarı İngilizler 2 metre kum. Burada ilk atım 3 numara She's Me. Daha sonra 4 numara Honorable arkadaşlar. 3-4 orta ölçekli kupalar için yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Aslı Cover, 2 numara Atom Cemil, 5 numara Maksubeno ve 6 numara Neyse.
Saat 4.30'da 7. koşu neydi? 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Burada 7 numara Gülen Kızım banko diyeceğim. 7 numara Gülen Kızım banko diyeceğim. Alican İncil'i arkadaşlar. Bir hata yapmasa bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. En iyi derece kendisinden. Saat 5'te 8. koşu. Şartlı 3. 5 ve yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada Altın Zele alternatif bankodur. Orta ölçülü kuponu yapan arkadaşlarımız Altın Zele'yi tek atabilir. Rakip 2 numara Çağlayan Şelale, 3 numara Lolan Güzeli, 4 numara Asma Kız ve 6 numara Mahperver Kızı diyeceğim arkadaşlar. 1 numara alternatif bankodur. Önce rakibi 2 Çağlayan Şelale, 3 Lolan Güzeli, 4 Asiba Kız ve 6 numara Mahperver Kız. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 7 numara Berilnaz, 10 numara Buraltan ve 5 numara Havzalı'yı değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Bursa üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan size bir faydamız olur arkadaşlar. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Son ayakta 1 numara Altın Zele alternatif bankodur. Arkadaşlar bu atın bu grubu geçmesi lazım. En fazla korktuğum at 2 numara Çağlayan Şelale. Alternatif banko dedik. Önce rakibi 2, 3, 4 dedi. 2, 3, 4, 6 dedim arkadaşlar. Daha sonra 5, 7, 10 dedim arkadaşlar. Buraya 7 numara Gülen Kızım banko dedi. 3, 4 orta ölçekli kupon için yeter dedik. 1, 2, 5, 6 rakipler dedim arkadaşlar. Ve 4, 2, 5, 3, 6, 1 dedi. 7 numara Bilşen alternatif banko dedim arkadaşlar. Rakip 1, 5 dedim arkadaşlar. Ve 1, 2, 5, 8, 9, 7 dedim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 10, 4, 3'ü değerlendirebilir. Arkadaşlar ben değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum size bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansın bol olsun. İyi akşamlar dilerim.